Merhaba dostlar. Bugün Düzce Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanemizin çok önemli bir bölümünü gezeceğiz. Organ nakli merkezini dolaşacağız. Merkez müdürümüz Profesör Doktor Kemal Peker hocamızla da kısacık bir röportaj yapacağız. Dünyada ve Türkiye'de organ naklinin durumunu, bu konuda toplumsal olarak bilmemiz gereken önemli noktaları hocamıza soracağız. Organ bağışı konusunda sizler için bilgilendirici bir video olmasını diliyoruz. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Olur mu? Videoyu da beğenin tabii ya. O kadar zahmet ediyoruz yani.
İyi hissediyorum. Geleceğe güvenle bakıyorum.
Yeni bir hayata başlayacağıma inanıyorum.
Hastalarımıza şifa olmaya devam edecek.
Gerçekten çok önemli, çok büyük bir kazanç.
Hocam merhabalar. Nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Siz nasılsınız?
Biz deyiz hocam. Sizi gördük, daha iyi olduk. Hocam kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Teşekkür ederim. Ben Doktor Kemal Peker, Düzce Tıp Fakültesi Genel Cerrahi Anabilim Dalı'nda öğretim üyesiyim. Aynı zamanda Organ Nakli Merkezi sorumlu hekimi ve kurucusuyum. 3 yıldır Düzce'de çalışıyorum. Organ nakli dışında hepatobiliyer cerrahi ve safra yollarına yönelik endoskopik işlemler yapıyorum.
Hocam aslında organ nakli gerçekten bir hastane için önemli bir aşama. Bizim Düzce Üniversitesi'nde de olması çok mutluluk verici bizim için. Organ nakli tıpta çok bilgi eksikliği olan, toplumun biraz daha uzak durduğu, çok da toplumsal bilincin olmadığı bir konu. O yüzden aslında biz de bu çekimi yapmak istedik. Organ nakli nedir? Nasıl bir hayati öneme sahiptir? Değinebilir miyiz? Tanımlayabilir miyiz bunu?
Organ nakli günümüzde güncel bir tedavi şekli. Hangi hastalara nakil yapıyoruz? Terminal dönem, yani son dönem organ fonksiyonları tamamen bitmiş hastalara organ nakli diye bir tedavi seçeneği günümüzde mevcut. Nedir mesela? Böbrek yetmezliklerinde böbrek nakilleri, karaciğer yetmezliklerinde karaciğer nakilleri veya işte akciğer, kalp nakilleri şeklinde birçok organ için günümüzde nakil seçeneği mevcut.
Evet.
Organ nakli nedir diye tanımlarsak, son dönem organ yetmezlik gelişmiş, fonksiyonları tamamen kaybolmuş olan organın çıkarılarak yerine donör olarak kadavradan ya da canlı vericilerden alınan organın aktarılması işlemine nakil diyoruz. Önemli mi? Çok önemli. Çünkü bu organ yetmezlik problemini değiştirmeden ortadan kaldıramayacağımız için değiştirdiğimizde organı hastanın hayati fonksiyonları tamamen normalleşiyor. Mesela bir karaciğer yetmezliği gelişmiş bir hastaya nakil yapmazsanız çok kısa sürede kaybedebilirsiniz bunu. Ama canlı vericiden ya da kadavradan aldığınız bir karaciğer ile nakil işlemi gerçekleştirdiğinizde 20 yıl daha da uzun süre yaşayan hastalar
O kadar oluyor hocam. Bir organ nakliyle hayatı ve diğer organları da uzun yaşamış oluyor.
tabii, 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 kesinlikle.
Hocam peki dedik ya organ bağışı konusunda hani bizim bile tıp öğrencisi olarak bilmediğimiz çok şey var. Temel olarak toplum neleri bilmesi lazım hocam? Organ bağışı nasıl olmalı? Kimler yapabilir? Kimler yapmamalı? İnsanların organ bağışını teşvik etmek için ne yapmamız lazım? Ben bazı arkadaşlarıma diyorum hani ben işte o imza atıyoruz ya öldükten sonra organlarımın bağışlanmasını istiyorum diye. Bazen tıpçı arkadaşlarım bile yadırgıyor. Ya ne gerek var? Ne anlamı var? Sorulara cevap vermek için nasıl bir duruş sergilememiz lazım hocam?
Bizim toplumumuzda özellikle kadavra verici az.
Evet.
Zannediyorum ki bunun sebebi mesela organ bağışı yaptıklarında vücut bütünlüğünün bozulacağını düşünüyorlar. Mesela bu yanlış bir düşünce.
Evet.
İşte mesela canlı vericiler için mesela böbreğinin birini verdiğinde diğer böbreğinin fonksiyonunu yeterince yapamayacağını düşünüyorlar veya karaciğer için aynı şekilde. Aslında bunlar çok doğru bilgiler değil. Mesela kadavradan yapılan bağışlarda vücut bütünlüğü kesinlikle bozulmuyor. Tabii ki alınan organlar işte ihtiyacı olan kişilere kullanılıyor. Bu anlamda çok çok önemli. Mesela bizim ülkemizde kadavra bağışları neredeyse yok gibi bir şey.
Ya değil mi?
Yok gibi bir şey. Canlı verici bizim ülkemizde daha fazla. Ama canlı vericilerde de söylediğim gibi bu tip kaygılar var.
Evet.
Ama mesela canlı verici için sadece böbrek ve karaciğerde canlı verici olabilirler. Mesela bir böbreği aldığımızda diğer böbrek tamamen fonksiyonları üstlenerek yapabiliyor. Aynı şekilde karaciğerde yaklaşık ortalama 2 ay gibi bir sürede kendini yeniliyor ve tamamen fonksiyonları normalleşiyor.
Diğer organlarda bu yok değil mi hocam? Sadece karaciğerle böbrek canlı olabiliyor.
Sadece karaciğer ve böbrekte var. Mesela kalp nakillerinde, akciğer nakillerinde böyle bir seçenek yok. Pankreas nakillerinde böyle bir seçenek yok.
Evet.
Diğer solid organlarda böyle bir seçenek yok.
Maalesef gerçekten çok düşük. Bir sürü karaciğer, böbrek veya diğer organ nakli bekleyen hastalarımız var. Bu konuda istatistiklere kısaca değinebilir miyiz hocam? Mesela şu an ne kadar insanın ülkemizde ortalama bir karaciğere, böbreğe ihtiyacı var ve ne kadar bunun karşılığı var? Yani sırada bekleyen bildiğim kadarıyla çok insan vardır hani organ için.
2019 yılında Türkiye'de kadavra donör sayısı 499. 2020 yılında bu sayı 172. Tabii pandeminin etkisiyle ciddi anlamda düşüş var.
Çok düşmüş hocam. Evet.
Çok çok düşük. Mesela Avrupa'da bu rakamlar nasıl?
Evet.
Bakın. Mesela Türkiye'de 172 kadavra bağışın yapıldığı 2020 yılında Avrupa'da bu rakam 10.755.
Vay be.
Tabii çok ciddi fark var.
Defalarca.
Evet.
Yani bizim ülkemizde kadavra sayıları çok düşük. Bunun sebebini açıkçası bilmiyorum.
Aslında insanlar hani hayatı sonlandıktan sonra, öldükten sonra organlarını bağışlamayı isteseler, arzu etseler gerçekten büyük bir değişim olabilir. Yani binlerce insanın hayatı kurtulur aslında.
Tabii. Tabii. Sadece bir kadavradan alınacak böbrekler, akciğer, kalp, kornea, ekstremiteler, uterus, pankreas, bunların hepsi kullanılabilir.
Evet. Evet.
Tek kadavradan 10 kişiye nakil yapılabilir, evet.
Hayat verilebilir. Ya.
Mesela karaciğeri ikiye bölüp aynı zamanda 2 kişiye nakledilebilir.
İki kişi.
Bu şekilde belki 10 kişi, belki daha fazla kişiye nakil yapılabilir tek kadavradan.
Ya hocam çok etkileyici ya gerçekten.
Evet, kesinlikle.
Hocam bu konuya değinmişken kendi merkezimizden de biraz bahsedelim istiyorum. Biz Düzce Üniversitesi Organ Nakli Merkezi olarak şu ana kadar neler yaptık ve bundan sonra neler yapacağız? Kısaca bir bizim çalışmalarımızdan da bahsedebilir miyiz?
Bizim merkezimiz yaklaşık 1,5 yıldır açık. Biz burada ilk önce kadavradan böbrek nakliyle başladık. Devamında kadavradan karaciğer nakli yaptık.
Evet.
Daha sonraları canlıdan böbrek nakilleri de yapmaya başladık. Şu an kadavradan karaciğer ve böbrek nakilleri artı canlıdan böbrek nakilleri yapıyoruz merkezimizde.
Evet.
Canlıdan karaciğer nakillerine henüz başlamadık. Bu önümüzdeki süreçte aramıza katılacak olan arkadaşlar ve ekibin biraz daha genişlemesiyle hedefimiz canlıdan karaciğer nakilleri de yapmak.
Hocam peki belki biraz komik bir soru olabilir ama toplumda çok yaygın. Bir şey pahalıdır mesela, bunu almak için böbreğimin birini satmam lazım falan derler. Ve aslında insanların çok da merak ettiği bir konu hocam. Bu organ satma olayı var mı? Mesela ortalama organ fiyatları ne kadar oluyor hocam? Eğer biz bir karaciğerimize mesela bir fiyat biçersek ne kadar olabilir?
Bunu bilemem. Ülkemizde bunlar yasak.
Evet.
Herhangi bir insan organını satmak istese yasal olarak bunun engelleri var ülkemizde.
Evet.
Diyelim ki böyle bir şey olsa dahi bunu kullanacak olan hekim de yasal olarak bir suç işlemiş oluyor. Böyle bir şeye ortak olduğu için.
Ya.
Organ bağışları yapıldığında bütün nakil merkezlerinin bağlı olduğu kurullar var. Mesela biz Düzce Üniversitesi olarak da kurduğumuz bir kurul var. Bu valilik bünyesinde kurulmuş bir kurul. Diyelim ki bir kişi organını bağışlamak istiyor. Eğer ki birinci dereceden akraba olduğunu belgelerse bir sorun yok. İkinci derece akrabalarda da genelde sorun çıkmıyor. Ama mesela dördüncü derecede bir akrabaysa bu kurula kadar gidiyor. Kurul akrabalık konusunda kanaat getirirse ancak organını verebilir.
Evet.
Yani organ ticareti bizim ülkemizde yok. En azından benim bildiğim yok.
Evet. Evet.
Yani böyle bir şey yasal olarak kesinlikle suç.
Hocam peki tamamen organ yetmezliği durumuna gelmeden izleyicilerimize, özellikle bugünkü gençlerimize ki biliyorsunuz çok yanlış alışkanlıklar, sağlıksız beslenme, hareketsiz yaşam ki bunlar çok var ve uzun vadede onlar da organlarımızın fonksiyonlarını bozuyor.
Gençlerimize sağlıkla ilgili neler önerirsiniz?
Öncelikle bağımlılıklarından kurtulmalılar. Mesela alkol tüketimi karaciğer için çok ciddi bir sorun.
Değil mi?
Tabii ki hijyen koşullarına dikkat ederek yaşamak gerekiyor. Mesela karaciğer yetmezliklerinde özellikle bizim gibi ülkelerde enfeksiyonlara ikincil olarak karaciğer yetmezliği daha çok gelişiyor. En azından kardiyo düzeyinde spor yapsınlar, beslenmelerine dikkat etsinler.
Çok teşekkür ederiz. Değerli böyle kısa ve öz tavsiyeleriniz için.
Rica ederim. Rica ederim.
İnşallah izleyicilerimize faydalı olur.
İnşallah.
Hocamızın sosyal medya hesaplarını da açıklamalara bırakacağız arkadaşlar. İsteyenler, ilgilenenler oradan bizim organ nakli merkezimize ulaşabilir, bilgi alabilir. Kanalımıza da abone olmayı unutmayalım lütfen. Hocam zamanınızı ayırdığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.